Merhaba arkadaşlar, Genel Durum kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle vidoix sitesiyle YouTube kanalımın para kazanma özelliğini açma, açılmasını kanıtlamak için gösterdim arkadaşlar. vidoix sitesinden para kazanma özelliğini nasıl açtım, açılıyor mu? Bunu kanıtlamak için YouTube kanalımın şu an para kazanması için son saatleri kaldı arkadaşlar. Bunu göstereceğim. Para kazanma özelliği açıldıktan sonra videonun devamında onu da göreceksiniz arkadaşlar. Ekleyeceğim videoyu da. Şimdi e, saatlere önce bir saate bakalım arkadaşlar. Detaylarına gireceğiz sonra. Bakın arkadaşlar, şu anda abone sayım zaten yeterli şu anda. üç bin dokuz yüz doksan üç saat oldu. Şu gördüğünüz saatin yüzde seksen beşi e, vidoix sitesinden gelmişti arkadaşlar. iki buçuk ay bu, iki buçuk ayda üç, iki buçuk ayda üç bin saat, e, üç bin dokuz yüz doksan üç saat aldım arkadaşlar. Yani e, çok kısa sürede, yani birka, birka, birkaç gün içerisinde bu dört bin olacaktır arkadaşlar. Bugün ya da yarın. E, tam dört bin olmadan önce size bunu kanıtlı olarak göstermek istedim arkadaşlar. E, para kazanma özelliği açıldıktan sonra size bu videonun devamında e, göreceksiniz arkadaşlar. Ekleyeceğim onu da. Şöyle trafiğim nereden geliyor onu da görün kanıtlı olarak arkadaşlar. Evet. Bak, harici yüzde seksen yedi arkadaşlar. Bakın YouTube dışından. Trafiğin, bakın arkadaşlar, toplam trafiğinizdeki oranı işte şurada vidoix görüyorsunuz. Videoix'ten gelen izlenmeler yüzde doksan yedi yani. Bu aslında yüzde seksen beşlerdeydi. Son zamanlarda şu iki üç gün içerisinde e, para kazanma özelliğini hızlandırmak için siteden e, izlenmeye bıraktım bütün her şeyi. Yani site dışında fazla aktif olmadım. Sadece siteye bıraktım. Siteden gelen saatlerin e, uğruna bıraktım kanalımın açılmasını. Gördüğünüz gibi arkadaşlar vidoix'ten geliyor şu anda bir hafta boyunca seri olarak saat geliyor. Daha öncesinden yüzde seksen beşlerdeydi arkadaşlar. Yani siteye bırakmıyordum. Biraz da kendim video yayınlama yapıyordum Facebook'ta falan. Son bir haftadır siteden gelen e, saatler biraz hızlandı. Görüyorsunuz arkadaşlar. Çoğunluk şu anda vidoix sitesinden geliyor trafiğin. Ondan sonra ya bu iz, yoğunluk vidoix sitesinden e, bu saat geldi arkadaşlar. İki buçuk ay bu, iki buçuk ayda. Ondan sonra siteye girelim arkadaşlar. Bakın. Siteyi görün bile.
Burada doksan iki tane videom var arkadaşlar. Bir on tane falan eksik videom var. Onlar da kısa video olduğu için atmadım buraya. yüz, yüzü geçik videom var normalde. Tamamını atmadım. Bir otuz saniyelik videolarım da vardı. Onları da buraya atmak istemedim kısa oldukları için. Görüyorsunuz arkadaşlar, doksan iki tane videoyla iki buçuk ayda şu saati aldım. Bu, e, bugün ya da yarın dört bin saati geçecek. Para kazanma başvurusu yapacağım arkadaşlar. Başvurudan sonra para kazanma özelliği açıldığı zaman sizinle, e, tekrar videonun devamı olarak, e, irtibata geçeceğim arkadaşlar. Size kanıtlı olarak göstereceğim site işe yarıyor mu yaramıyor mu, para kazanma özelliği açılıyor mu açılmıyor mu diye. Beraber bakacağız, kanıtlayacağız arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi üç bin dokuz yüz doksan üç saat izlenme saatim var ve bu saati iki buçuk ayda aldım arkadaşlar. Ee, tekrardan trafiği de göstereyim arkadaşlar erişimden. Bakın. vidoix sitesinden gelen yüzde doksan yedi, e, çoğunluk yüzde doksan yedi vidoix sitesinden gelmiş arkadaşlar. Öyle işte arkadaşlar. Görüyorsunuz. Videonun devamında görüşürüz arkadaşlar. Para kazanma özelliği başvurusu yaptıktan sonra tekrardan videoya devam edeceğim. Evet arkadaşlar, e, videoya devam ediyoruz. E, videoya devam edeceğim dedim. Para kazanma işlemlerini de, e, geçince kanalımız. dört bin saati doldurduk arkadaşlar. dört bin saati doldurduktan sonra, e, şöyle ki te-, o gün, e, telefondan girip hesabıma bakayım dedim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar telefondan aldığım ekran görüntüsü, e, benim, e, iş ortağı ve AdSense bölümü daha önceden onaylanmıştı arkadaşlar. AdSense ve pinli, e, hesabım vardı benim. Onaylı hesabım. Bunları otomatik hızlı geçti YouTube. YouTube'da entegre olduğu için hesaplarım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın dört bin saati doldurduktan sonra vidoix aracılığıyla şöyle bir en üçüncü aşama şurası devam ediyor. Bakın kanalınızın incelemesini bekleyin diyor. Şu devam ediyoruz. Yani şu ekran geldikten sonra üç gün sonra arkadaşlar, üç gün sonra bakın üç günü geçmedi. üç gün sonra para kazanma, e, onaylandı. Onaylı göstereyim arkadaşlar onay sayfasını. Bakın şu ekran geldi. üç gün sonra. Bakın şöyle detaylı inceleyelim. Bakın. üç gün sonra şöyle bir yazı yazdı. Tebrikler.
Tebrikler, YouTube iş ortağı programına kabul edildiniz. Artık videolarınızda para kazanabilir ve desteğe erişebilirsiniz. Videolardan para kazanın vesaire gibi bir ekran geldi arkadaşlar. üç gün sonra kanalımın para kazanması onaylandı. Saati e, yani dört bin saatin yüzde doksanına yakınını vidoix'ten aldım arkadaşlar. vidoix aracılığıyla gerçekten zaten videonun başında da gösterdiğim gibi arkadaşlar, e, vidoix'ten aldığım e, verileri e, YouTube'da gösterdim arkadaşlar kanıt olarak. yüzde doksanına yakın vidoix'ten almıştım. Aşama aşama size para kazanma açılana kadar e, ekranları tek tek gösterdim arkadaşlar. Görüyorsunuz. E, siz bu videoyu izlerken <laughs> abone sayım gördüğünüz gibi bin yüz yetmiş dokuz, belki de abone sayım bayağı çıkacak arkadaşlar inşallah. Kim nerede ne zaman bu videoyu izlerse artık bilemem ama e, bu videoyu izlediğiniz andaki abone sayım ve bilgilerim bu şekilde arkadaşlar. E, gizlenecek bilgimiz yok. Kimseden de gizleyeceğimiz bir şeyimiz yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar üç gün sonra para kazanmamız onaylandı. Site hakkında ön yargı ve karalamalara inanmayın. Gerçekten hepsi gerçek dışı saçmalık. Videonun başında dediğim gibi gösterdim. Saatlerimin, izlenmelerimin yüzde doksanına yakın vidoix sitesinden aldım. üç aya yakındır sitede aktif olarak çalışıyorum. Ve seri saat almalarım da iki buçuk aya yakın. Yüksek verimde saat alıyorum siteden. Hala da alıyorum arkadaşlar. İnanın bak gerçekten güvenin siteye. Güvenin ve siteye yoğunlaşın. Yani veli nimet arkadaşlar. Site gerçekten elinize de geçmiş veli nimet. E, kanıtı benim arkadaşlar. Daha birçok arkadaşımız var site sayesinde kanalını açan, para kazanmasını. Yani e, diyecek laf yok arkadaşlar. Site gerçekten güvenilir, sağlam site. Yani e, şurada ekranlarını çektik, gösterdik. Videonun başında da e, para kazanmam daha saatim daha dolmasam yedi saatim vardı, size videonun başında gösterdim arkadaşlar. Siteye güvenip e, yani her türlü güvenebilirsiniz arkadaşlar. Zaten e, siteye ne, ne tür yatırım yaparsanız yapın zaten e, saat olarak hemen e, binlerce üyesi olduğu için hemen yanıt alıyorsunuz. Hemen kazanımlara başlıyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten ilgi ve alaka siteye çok. Takipçisi, izleyicisi, e, üyeleri çok arkadaşlar. Site üzerinden devam ederek saatlerinizi açabilirsiniz. Para kazanmanızı açabilirsiniz. Saatinizi doldurabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi site bu şekilde arkadaşlar.
Para kazanma ekranımız bu şekilde. YouTube'dan da gösterelim. Ekranları gösterdik. Bu da e, para kazanma açıldıktan sonra e, gelecek olan ekran bu arkadaşlar. Benim bu şekilde, hani sizin de bu şekilde olacaktır arkadaşlar. Şöyle. İlk açtığımda tabii şurada bir yazı oluyor arkadaşlar. Şöyle videolar işte e, para kazanmaya güncelle falan diye. Güncelle diyorsunuz. YouTube kendisi direkt videoları direkt hani para kazanma özelliğini açıp reklam e, videolara eklemeye başlıyor. E, uygun olan videolarınıza. Uygun olmayan videolarınıza da arkadaşlar şöyle ben de göstereyim size. Hani reklam yayıncıları e, yani uygun olmadığını e, öngörüyor YouTube aracılığıyla bu tarz videolarda. Hani ben yine başvuru yaptım, belki uygun olur diye inceleniyor. Bakın arkadaşlar, görüyorsunuz. Şu para kazanması sınırlı arkadaşlar. Hani belki gösterilebilir bir ihtimal. Ama e, gördüğünüz gibi çoğunluğu yüze yakın videom var benim, yüz yüz bir tane falan. Bunun yetmiş seksen tanesinde para kazanma özelliği açık arkadaşlar. Hani böyle e, reklam yayınlanmayacak gibi değişik videolarda para kazanmaya sınırladılar. Bunlara da başvuru yaptım. Açılır diye düşünüyorum. Diğerlerinden çünkü bunlardan farkları yok arkadaşlar. Görüyorsunuz para kazanmamız açıldı. Açık. Bakın. Ondan sonra ee, şöyle para kazanma ekranı. Evet arkadaşlar, e, gördüğünüz gibi yani e, videolarımız da bu şekilde. Ama e, dikkat edin, telif hakkını falan e, kontrol edin devamlı. E, ben de e, benim videolarımı çalan çok kanal varmış. Ben bunları para kazanmam açılınca takip ettim, gördüm. Daha doğrusu çalan veya hani e, geniş çaplı paylaşım olan videolarımız ortak çok varmış. Bir şekilde bir e, talep e, telif hakkı falan göndermiyorum. Yani genel bazda topluma açık bir videolar bence bunlar, öyle düşünüyorum. Onun için arşivledim. Bunlar elimde sadece bilgi olarak kalsın diye düşünüyorum. İşte arkadaşlar ee, gördüğünüz gibi para kazanmamız açık. Şöyle bakın, görüyorsunuz açık yazıyor, açık. Yani sınırlılarda hani video ile alakalı, hani benim para kazanmamın açık veya açılmadığıyla alakalı bir sorun şey değil. Alakalı bir konu değil. Genel olarak bakarsak para kazanma bütün videolarda açık arkadaşlar. Ondan sonra size bir de sitemi göstereyim arkadaşlar. Vidoix sitesinde e, işlemlerimi. Bakın arkadaşlar. Burada da e, sayfam benim bu şekilde. Videolarım. Burada bir on tane falan eksik videom var. Onlar da kısa, saniyeleri kısa olduğu için yüklemek istemedim. E, videolarım bu şekilde arkadaşlar, görüyorsunuz.
Yani siteyi hala ve e, yani hep de kullanacağım arkadaşlar. Biz bu siteyi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Gerçekten böyle bir veli nimet varken elinizden kaçırmayın. Bu videomuzda e, vidoix'in e, para kazanmamı aş-, nasıl açtım, vidoix'le e, çalışmalarımı, e, aracılığıyla para kazanmamı saatlerimi nasıl aldım gösterdim arkadaşlar detaylı olarak, kanıtlı olarak. Gördüğünüz gibi her şey gün yüzüne e, kanıt olarak açık açık gösterdim arkadaşlar gün yüzünde. Yani siteye güvenin arkadaşlar. Site üzerine yoğunlaşın, devam edin. E, gerçekten sağlam, kaliteli site, güzel site. Yani ben para kazanmamı site sayesinde açtım arkadaşlar. Açık açık söylüyorum. Hani benim e, şöyle site sayesinde derken hani arkadaşlar iki buçuk ayda site sayesinde para kazanmamı açtım. Yani bu para kazanmayı ben nereden baksanız hani tamam videom çok ama biraz da kaliteli de olsa biraz yani video çekmeye çalıştığım halde ama benim bunu yedi sekiz ay dokuz ay sürerdi para kazanmamı açmam. on ayda bulurdu arkadaşlar. Ben site sayesinde bunu yemin ediyorum iki buçuk ay üç ay görmedi arkadaşlar. Tam iki buçuk ayda para kazanmamı açtım. Kanıt olarak e, karşınızda arkadaşlar. Ekran görüntüleri işte gördüğünüz gibi şöyle bakın arkadaşlar. Videonun başında sizden üç bin dokuz yüz doksan üç saat olarak göstermiştim. Burada da görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Şöyle bakın arkadaşlar. Bu bir ekran. Bir de diğer ekran var arkadaşlar. Şöyle. Para kazanma açıldıktan sonra gelen ekran bu arkadaşlar. Sayfama görüyorsunuz. YouTube'un göndermiş olduğu mesaj. Bu şekilde arkadaşlar. Yani dediğimiz gibi arkadaşlar, görüntülerde göründüğü gibi siteye yoğunlaşın arkadaşlar. Bu videomuzdan bu kadar arkadaşlar. Umarım e, yararlı, faydalı video olmuştur sizler için.
Elimden geleni yaptım, gösterdim arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen rica ediyorum sizden. Videomu da beğenirseniz sevinirim. Diğer videolarıma sağ üst köşedeki ünlem işaretinden ulaşabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın arkadaşlar.